dört yüz yetmiş civarı orta, beş yüz otuz ve üstü de ağır sınıfına giriyordu. İşte gözümüze farklı gelen o havalı görüntünün sebebi burada yatıyor. Kullanılan kumaşın ağırlığında. Fakat sadece bu da değil. Şöyle bir geri dönüp bakacak olursanız ceketlerin daha bir kalın, böyle daha bir sert durduğu şimdi daha da çok dikkatinizi çekecektir. Burada esas mesele kumaşın kalınlığından ziyade ağırlığı. Üzerinize bir kalıp gibi oturuyor bunlar. O zamanlarda erkekler genelde takımlar için dört yüz yetmiş G S M civarı olan pardösüleri giyerken uzun ceketler için sekiz yüz G S M'lere varan kumaşları tercih ediyorlardı. Tabii onlar bu giydikleri şeyin değerlerinin farkında bile değildi ama onları denerken giydiklerinde tabii bu farkı hissediyorlardı. Hatta bazı kış ceketleri bin G S M'lere kadar varıyordu. Günümüzde ortalama bir kış ceketi için bu değer üç yüz G S M civarlarında. Eskisine göre çok daha hafif, evet tabii bu yüzden de rahat. Peki bu stilden sadece bunun için mi? Yani rahatlığından ötürü mü vazgeçtik? Bir kıyafetin önümüze gelmeden önce dört önemli basamağı var. Hayvandan yün hasadı, bu yünün ipliklere dönüştürülmesi, sonra bu ipliklerden kumaş üretimi ve kumaştan da kıyafet üretimi, yani terzilik. İşte o İngiliz göçmenin eline geçen koyunlar Avustralya'yı bu işin birinci basamağı olan yün üretiminde multimilyarder bir sektör konumuna getirdi. Fakat Avustralya ürettiği bu yünü kendisi işlemiyordu. Genelde İngiltere'ye, Yorkshire'a gönderiyordu. Bu yünler Huddersfield'da ipliklere dönüştürülerek makaralara sarılıyor.